Evet Sayın Valim, şimdi Hatay'da herkesin kendine göre böyle kafasında oluşturduğu bir tarih var. Hatay şu kadar yılda, şu kadar ayda galiba ayağa kalkar, yavaş yavaş kıpırdanır artık. Benim sorum hem o hem de moloz çalışmaları ile ilgili, biliyorsunuz size de çok sorular geliyor. En büyük sorun şu anda Hatay'da bu. Ya bir yıl sonra, 6 ay sonra, 8 ay sonra bu molozu biz kaldırırız, demiri ayrıştırırız, Hatay'ı bu dertten kurtarırız. Sizin kafanızdaki tarih ne Sayın Valim?
Şimdi tabii tarih verdiğimiz zaman söz vermiş oluruz. Ama o zaman ben şöyle diyeyim, bakın şöyle diyeyim. Biz bunu kısmet olursa, yani biz bu enkaz kaldırma işini kısmet olursa planladığımız tarihi söylüyorum ama bakın bunu da kaydedin. 15 gün gecikir, bir ay gecikir çünkü biz müteahhitlerle çalışıyoruz. Yani bunu biz buradaki örneğin polis görevlisi arkadaşlarımız var, bunlarla yapmıyoruz. Bizim planladığımız tarih yani en geç, yani planladığımız tarih Aralık ayıdır. Biz Aralık ayına kadar bu işi hallederiz. Ama daha önce halletme imkanımız da var. Ben şey konuştum, yani bunu normal. Tabii ki bu enkazlarla ilgili de ben bir iki rakam vereyim. Ve o işin boyutlarını bir defa daha burada size ifade etmiş olayım. Bizim 80 bin yıkık ve ağır hasarlı binamız var. 14 binde orta hasarlı binamız var. Bunların bağımsız bölümü 312 bin. Yani Hatay'da zarar gören, yıkılması gereken, kaldırılması gereken 312 bin dükkan ve ev var. Öyle bağımsız bölüm olarak. 312 bin. Şimdi afetin boyutunu ve büyüklüğünü ifade ettikten sonra enkazın da kaldırılmasının ne kadar güç olduğunu hepimiz iyi algılamamız gerekir. O bakımdan bizim tarihimiz yani Aralık gelmeden inşallah bu işi halletmek. Ama lütfen o zamana biz bitiririz ama bunu bir söz olarak kabul etmeyin.